Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yürüyüşe çıktık. Havayı güzel bulduk. Yürüyüşe çıktık. Epeydir çıkamıyorduk. Yağmurlu. Almanya'da yağmurlu bir hava geçti. Bayağı iki haftadır. Bugün çok güzel hava. Güneş, gökyüzü. Çok güzel. Şöyle bir yürüyelim dedik. Burası Ren Nehri'nin kenarında yürüyüş yapma alanı. Öyle yapmışlar. Çiftlikler var buralarda. Sizlere de bir çekeyim istedim buraları. Yeşillik, doğa, temiz hava, insanın ruhu dinleniyor. Koyunları da buraya bırakmışlar. Doğal, kendi hallerinde. Ay ne güzeller. Hava güzel. Bayağı iki haftadır yağmurluydu. Onlar da güzel güzel dışarıya çıkmışlar. Böyle.
Buranın koyunların kuyruğu yağsız oluyor.
Evet, bizim oralar yağlı değil mi?
Evet.
Bu e, ne tür koyun oluyor ki? Bizim oralar merinos oluyor herhalde.
Bu- Buna da merinos da Alman merinos.
<laughs> Çok tatlılar. Kuzular çok tatlı. Bak. Ne? <laughs> Çok güzeller. Almanya'da doğal hayat. Kuzular, koyunlar.
Ama çimene baksana.
Buralarda çiftlikler var. Çiftlik sahipleri buralara bırakıyorlar. Bayağı da çok değil mi? Bayağı var. Kaç tane vardır?
Evet. Vardır en az elli tane.
Çiftlik sahipleri buralara bırakıyorlar. Bunlar kendi doğal şeylerinde çimenlerle besleniyorlar. Yemyeşil. Yemyeşil alan. Aa, ne? Önceden bura kapalı değildi. Kapatmışlar mı değil mi?
Cereyanın teli elleme.
Bunlar.
Evet, koyunlar git, gitmesin diye cereyanın teli yapıyorlar.
Evet. Ne? Sizin oralardaki, sizin oralardaki koyunlar burada bizim buradaki Almanya koyunları. Bayağı da yemişler, karnları doygun bak.
Çimenin bolluğuna baksana bunlar.
Değil mi? Tam istedikleri ortam.
Hmm.
Bu kalın sesli koç mu oluyor ki?
Ren Nehri'nin kenarı burası. Yürüme alanı, bisiklet sürme alanı. Karabaş mı oluyor bunlar? Hmm. Bayağı da çok var. Ne kadar çok. Şimdi ayağı şey yapıyor. Baksana yazık. Ne kadar sürü. Çok. Bir tane var mı burada?
Aşağı yukarı bin tane var.
Var değil mi? Bayağı çok çünkü. Bunları da al.
Aşağıda bir tane siyah. Ha, burada bir tane daha siyah.
Bir tane siyah var. Koyun. Siyah koyun.
Evet.
Ha. Keçi de var da siyah koyun da ben
Buna koyun hepsi.
ilk defa gördüm. Ya da var da ben bilmiyorum yani.
Var var. Ha, genetik. Aşağı birikmişler, geri dönüşe gidiyorlar herhalde. Şu aşağı doğru.
Sevgili takipçilerim, bunlar da buraların koyunu. Almanya'nın. Neredeki çiftliğin bu? Şu tarafta kaç tane çiftlik var burada? Bayağı var değil mi?
Var var.
Kurbana hazırlık. Keser, şey yap, kesim var mı bilmiyorum da.
Var burada, yakında var. Şu tam koç kafası var.
Koç mu ki bu? Kıpır kıpır ne güzel yiyorlar. Sessiz duralım baba. Hiç bizden de haberleri yok. Yeme, yeme derdindeler. Hiç umurlarında değil valla. Tüylerini de kırpmışlar mı yoksa tüysüz mü bunlar?
Hı-hı. Yok, tüylerini kırpmışlar.
Değil mi? Yaz gelince, yaz gelince kırpılıyor tüy de bildiğime göre.
Büyüklerden belli.
Buradaki çimene bak. Şimdi şu ilerideki çimene bak. Bayağı bir çimeni.
İş yapmışlar yani.
Aynen.
Bayağı bir temizlemişler. Aşağıya doğru zaten şey yapmışlar, baksana.
Şuraya bak şimdi. Şu küçük kuzuya bak.
Ay ne tatlı. Umurlarında değil, onlar yeme derdindeler. Yayılıyorlar bizim Türkçe dilimize göre.
Karşımızda da buranın termik santrali. Hem sıcak su hem elektrik üretiyor bizim için.
Bizim elektrik buradan geliyor değil mi?
Evet.
Fern vermem.
Yok, aa, aa, sıcak su.
Sıcak su mu buradan geliyor?
Evet.
Kalorifer.
Kalorifer sıcak su. Borularla.
Sessizlik, huzur. Mis gibi temiz hava, sessizlik, huzur. İnsan ruhu dinleniyor buraya geldiği zaman. Sokak aralarında yürümeyi hiç sevmiyorum. Böyle yerde insan ruhu dinleniyor. Doğayı seyrediyorsun, kuşların sesi. Mis gibi temiz hava. Çiftçilerimizin traktörleri. Karşı tarafta çiftlik. Motoruyla, motoruyla ne yapacak bilmiyoruz da. Orada bir iş yapacak herhalde. Uyuyor oraya. Çimenleri mi biçecek ki? Alttan gidiyor, yeri gidiyor da. Bir şey kaldıracak o. Ee, Arkadaşlar burası çiftlik. Besicilik yapıyorlar burada. Biraz önceki gördüğümüz koyunlar da buradaki çiftlikçilere ait. Birkaç tane çiftlik var burada. Şurada erik vardı.
Ceviz ağacı burası.
Yok, bir tane erik vardı, hatırlıyor musun burada? Çok güzeldi erikleri.
Cevizler yeni yeni çıkıyor.
Hmm. Cevizler yeni yeni çıkıyor. Artık dokuzuncu aya kadar. Şu da ceviz ağacı değil mi?
Daha ufak ufak.
Hmm. Bir gün çiftliğin içine girsek de çeksek ayarlayıp da. Kışın bu samanları yediriyorlar. Bitmiş. Ne kadar çoktu değil mi?
Daha şeyler, ekinleri biçmediler.
Kışın daha çoktu değil mi şeyler?
Hı.
Samanlar kışın daha çoktu.
Evet.
İneklerin sesleri gelmiyor. Arka taraftalar mı acaba?
Arka tarafta. Aslında bu ahırın içindeler. Rahatsız olmasın diye.
Kokusundan belli. Tertemiz kokuyor değil mi? İçerideler bence, sesleri yok. Ha, buradalar. Mı? Değil.
Yok.
Yoklar.
Ahırdalar ya onlar.
Ha.
Ses bir ara gelmişti.
İsmi erik ağacıydı.
Gördüğünüz leylek yuvası. Bir de leylek var içinde.
Var mı içinde?
Bir tane var. Çift var hem de.
Ya. Burası çiftçilerin kendi alanları. İneklerini buraya bırakıyorlar. Onlar da burada yayılıyorlar.
İyi geliyor yürümek insana. Günün stresini atıyorsun işte hepsi. Nemsi nemsi bir koku geliyor, ağaç kokusu. Polenler de çoktur burada. Ne kadar güzel.
Yalnız yalnız kas.
Yemyeşil, her taraf yemyeşil, ne güzel. E, yağmur yağdı, güneş doğdu.
Şu tarafta inekler. Buzağı da var orada.
Koyu gölgeye çekilmiş yatıyor. Oh. Gel keyfim gel. Bir taraftan da yemek yiyor. Beyaz inekler. Buzağısı bu mu oluyor?
Evet, önünde.
Hı. Buzağısına bak, annesiyle beraber nasıl yatıyor. Hı, ne tatlı. Bir taraftan da e, yiyorlar. Ne sessiz. Burada yılan falan olur mu ki?
Yok ya, burada ne güzel.
Ay.
Almanya'da yılanı bulamam.
Çok sessiz çünkü kimse yok. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzu da bu güzel görüntüyle sonlandıralım. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Abone olmak ücretsizdir. Aboneliklerinizi de bekliyorum. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı da yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.
Tamam.